Evet, echo diyorum. BR diyorum. Bunları başa da sona da alalım. MB substring diyorum. Burasını kullanacağız. Dolar Şimdi bakalım karşımıza ne sonuç gelecek. Bunu küçültelim. Evet. Şimdi rahatlıkla görebiliriz. Bakın, sub str'ye mb ekleyip UTF-8 eklediğimiz zaman i harfi de karşımıza geldi. Birden başlasak 2 neden 2? 1 demiş olsaydık C mi gelecekti? Evet, 1 dedik, C geldi karşımıza. Burada ilginç bir şekilde burada işaret çıkardı. Onu anlayamadım. Yumuşak i'yi belki farklı şekilde sunmuştur. Şimdi birinci sıra neden 1 dediğimiz zaman R'den başlamadı? Çünkü indisler sıfırdan başlar. Sıfırıncı bu. Birinci bu. İkinci de boşluk. Boşluğu saymadı. 3 deseydik 2 diyelim tekrardan. Bakalım durum nasıl. Bakın, 2 dediğimiz zaman eğitimin E'si geliyor. 3 dediğimiz zaman peki boşlukları da sayıyor mu? Bakın, 3 dediğimiz zaman demek ki boşlukları da saydı. 1, 2, 3'ü dedik. 0. 1. 3'ten başladı. 1, 2, 3, 4 gitti. Burada yumuşak Y 2 saydığı için 2 gitti. İ'de kaldı. Diğerinde ise E'den başladı ve 3 karakter gitti, 4 karakter gitti, T'ye geldi. Yani boşluk da sayılıyor ve boşluktan dolayı da veriler bir anda değişiyor. Boşluktan başladı. Yalnız burada göstermiyor. Ama burada boşluk olduğunu size söyleyebilirim. Çünkü birer karakter eksik, boşlukla birlikte 1, 2, 3, 4 oldu. Veya MB string'de 1, 2, 3 ve 4 oldu. Bu şekilde bunu da görmüş olduk. Şimdi negatifler var. Sadece yazı yazdığımız zaman, uzunluk belirtmediğimiz zaman durumlar var. Onlara geçelim.